Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte şey yapacağız. Ben şuradaki günlük hediyeyi aldım. Penny veya Daryl'ı. Penny'yi seçtim. Bir de karakter çıkardım. sekiz karakter oldu. El Primo ile şimdi en son tabii kuzenimle oynamıştım. Ee, şuradan tek El Primo başla. Şimdi oyunun mantığı şöyle bak. Oyunun sesini de kıstım arkadaşlar. Dur. Alayım şu kutuyu hemen. Gel gel sen baby. Baby kadar kolaysın baby. Baby, baby. Ne oldu Rozacığım? Ne oldu? Aldık mı aklını? Aldık mı aklını? Şimdi geberteceğim oğlum seni işte. Şu iki kutuyu alalım. İkisini birden alıyorum işte, görüyorsun. Proluk. Aa, gebertirim ben. Yes. Dol dol dol. İkisini bil. Aa, la komikliğe bak. Neyse, on kupamızı aldık mı? Aldık. Tamam, güzel. El Primo'yla iyi kasarız abi biz. Yani El Primo ne bileyim hani bir iyi geldi bana. El Primo. Önceden de oynamıştım var. Yeni hesap. Hadi bakalım. Dur, dur direkt şunu alayım ya. El Primo çok hızlı doluyor değil mi cephanesi? Evet, çok hızlı doluyor. Bakayım. Evet, hile gibi resmen. Nita sen bir geber. El Primo kardeşim. Gel kardeşim. Şaka yaptım lan. Ben kardeş olmam. Gel gel Barley gel. Gel. Seni bir gebertelim. Enerji tabi. Tamam. Geldi gibi üstüne atlarım. Ah, orada. Lan kandırdı beni. Ya, gel alayım işte. Ya oğlum kaçma kaçma. Kaçma. Boş boş sinirlendirdi beni. Şuraya boyayalım. Hadi. Yeter mi diğer almamız? Evet. İyi.
Hadi. Şu şeyliği geberteyim önce. Koruma kalkanı bitti, gel buraya. Ya sen karışma Barley. Ha geldi. Aldı ya. Çakacağım bir tane yüzüne şöyle. Barley'lere düşmanım bundan sonra. Ha gel lan gel. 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 Barley'lere düşmanım ben baba. Gel, kaçabileceğini mi sandın oğlum? Değmiyor mu reis? Değmiyor mu? Doktor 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 doktor. Adamı tekledim ya lan. Burası benimdir baba. Gelen olursa döverim. Lan ayı senin ne işin var? Oo, bir sürü beleş yük. Beleş yahu. Şimdi sen de gel. Gel gel korkma. on iki yükümle olsa. Yenersin ya. Yaparsın yavrum. Yaparsın. Lan nereye soktu şuna bak ya. Gebersin bir şunu reis. Ya döveceğim ha. Nerede? Aha orada gördüm. Saklanabilirsin ama kaçamazsın. Hala görüyorum yalnız söylüyorum. Eceline razı gel. Eceline razı gel kardeşim. Bir tane daha kazandık. Geldi mi? Evet. beş yüz kupa oldu. Pardon beş yüz elli. Dur. Ekstra sprey. Takım etkinlikleri. Kulüpler dokuz yüz. Binde de Brock açılıyor zaten. Hadi bir tane daha yapalım. Her gün kupamı kasacağım arkadaşlar. Bu arada onu belirteyim. Sonra demeyin abi niye kupa kastın bizi beklemedin. Çünkü her gün kupa kasacağım.
El Primo. Hadi gene kurtarın. Ben seviyorum Poco. Gidiyorum baba. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Demet takalım. Yes. Arabaya bindik. Yürü bakalım. Gene radyomuzda bugün ne takalım. Bir kez olsun bize çalmadın adamı. Akıl takalı. Yes. Benim adamım. Ya gel işte. Eceline razı gel. Gel. Ee, öyle yavaş yavaş vuracağını mı sandın? Mal ya. Hı hı. Al o zaman. Al o zaman. Ne oldu? Geberdin işte. Bu kadar. Sal bana kendini. Oo, kaç tane. Hadi bismillah. Gelirse tabii. Hmm. Hmm. Ha, yandı diye sen. Allah Allah. Jessie de aldım bu arada. Sıra Brock'ta. Hadi son bir el daha oynayalım. Sıfır yükle şeyle öldürülmez. Onu söyleyeyim. O yüzden sıfır yükle gitmiyorum yani. Hı? Sen kimsin lan? Sen kimsin lan? Leon'un sevgilisine karışıyor. Gel şimdi ben karışacağım. Aleykümselam baba. Ha, o değil. Bu buna vuracağım. Benim adım Elbrun Ramstar.
Bir de üçüne bak, şu bak. Atlarım. Aha. Ih. Çatışmalı kapışmayı ben kazanayım. Basacaktım ya tam da be. Bu videodan bu kadar olsun arkadaşlar. Diğer videolarda görüşürüz.